Araç geldi. Adam var hala.
Şey var. Geldi.
Ben de. Kanka e, ilk ilk kısımdalar.
Biz arkada kapıyor ya.
<laughs> Zarki de geldi.
Aynen abi sol
Tamam. Kanka bugün Fatih oluyorum ona göre.
yolun karşısında.
Memo harbi mi?
Aynen.
Mehmet abi dört dört
Oo.
Bir baygın.
Ersin'e bak. Ersin hazırlanıyor. Bakalım ne diyecek.
Abi şuradaydı diğeri. kırk yapar.
Sen direkt bitirdin mi bu adamı?
Direkt alırım abi, affetme.
Ha, ben şu üçlüye geçiyorum. Aa, dörtlü bu kısımda kanka.
Yolun karşısında hala biri var abi, dikkat edin.
Aynen aynen.
Evet. İlk oyunumuz kanka.
Aynen.
Böyle yavaş yavaş.
Sağda Arap, ön tarafta Türk ekip var galiba.
Yunus iyi tatil.
Oy. Hain insan.
Tatil yaptık.
Öldü sağ taraf, karşısı kaldı.
Aynen şurada abi. Mehmet abi sen kolunu yapsan Fatih mi?
Aa, çukura indi Memo. Memo çukura indi. Memo sende o. Sende sende sende.
Hem aldın onu, aldın onu.
Duvarda bak kolu gözüküyor.
Memo ona göstermeden aldın onu o.
Yok.
Aynen orada orada orada. Memo dikkat et.
Kanka yardıma ihtiyacım var.
Tamam. Oradan çıkar mı acaba? Ufuk bir yardım çek.
Abi gidiyorum. Tam info versene kanka.
Çukur. Bak şuranın içindeydi işte.
Ya ben oynasam.
Abi bu bir geri attı ha.
Çatı yapayım mı abi?
Çukura girebilirler. Çatı mı? Çatı yaparsan buradakiler görür bu sefer de.
Tamam.
Bu arada loot çok yapmadık ha. Şöyle ufaktan.
Bomba yok ya.
Memo bayılmıyorsun.
Bu da çukura gelmiş olabilir ha. Adam bir geri attı ama.
Aynen öyle.
Tamam oğlum. Aldım da böyle.
Ah adamı gördüm. O ne öyle? Botçuk
Abi böyle de
Güzel oldu.
Two hours later.
Sen botçuk musun harbiden ya? Hareketlere bak. Bir gidiyor duruyor. Tak gidiyor yine duruyor.
Aa şu ora alalım.
Vay canına!
Görelim.
Bak şuradan şöyle bir sprey attım.
araç geliyor. Hem de bizim araçtan. Yunus.
Tamam.
Yunus.
Kanka dört kill aldım. Aldım o dört kill'i Memo.
Yunus tarıyorsun adamı, durduruyorsun köprüde, hepsini alıyorum.
Hayır hayır. Şimdi tarama dur. <laughs> Memo bırak gelsin ya.
Memo biz de ekmek yiyelim ya. Ayıp.
Aynen Memo bir dur ya. Sen bu tarafa doğru koş bence kanka. Ya da koşma.
Hayır hayır kanka olmaz öyle.
Ama ben bir tane taş kurdum ama belki
Durdu mu adamlar?
Köprü başındaydı bilmiyorum şu an.
ondan görebilirler.
Şu an mouse'un en sağını aldım.
Peki Memo'yu bayıltıp bitirmeleri yok.
Spreyi böyle atacağım şuraya kadar. Okey. Hazırım ben.
O adamlar yemez bunu yalnız.
Geliyor. Geliyor. Aha. Ersin abi aldım bunların hepsini. Dördünü birden.
Tamam hadi ben de ben de.
Abi eğer şuraya geçerse alırım ben vallahi.
Geldi abi geldi sen de. Geldi.
Ben de. Ha!
Abi aldın mı?
Böyle
Helal.
Aldım galiba.
hepsi mi bitti?
dört mü aldın abi? dört mü?
Kaç kill?
<laughs> Bakayım iki.
bir, iki.
üç.
üç.
Oo tamam bitti.
kırk yapar. Abi M dört çekelim.
Mehmet abi
Biri
Bir tane.
adamları izliyoruz değil mi?
düşmüş.
<laughs>
Hayır. <laughs> Ya ben niye sprey atamadım ya?
Ulan saçmalığa bak ya.
Oha lan. Demek ki öyle yapınca
Yunus gel.
Ersin burada bot var.
olmuyormuş. Ben yine buradan spreyimi ortadan atmam lazım. Nerede?
Bot var burada Ersin.
Memo alıyorum seni Memo.
Abi botu aldın.
Alıyorum.
Köprüde mi?
Aynen köprüde.
Aynen köprüde.
Geldik kanka.
Memo bulamadım seni ya. Kusura bakma.
Kanka loot'a gidiyorsanız tamam okey vazgeçtim.
Memo neredesin? Heh.
Yo yo geliyor
Yo geldim geldim.
üç var.
geliyor.
Döndüm ben araçla döndüm.
Geldi.
Ben araçla döndüm.
Ya
Hadi.
Lan hain insan.
be. Kanka tamamıyla refleks atışı ya.
Ha aynen. Ha tabi tabi. Tabi ya oğlum ya.
Abi ben de
Tamam.
Niye söyle söyleme gereği duydun ki Memo?
Fatih'im abi ne alaka?
Bilmiyor musun sanki ya?
Ya yanlış oldu ya.
sekiz var. Boş var.
Hain.
Aha.
Bu botu benim
Olupu görmedik galiba.
O botçuk.
o lootlara bakmamam karşılığında bir şey almam gerekiyor.
O değil de niye de altmış iki almıyorsun? Aa buggy'e bak kardeşim.
Çatışıyor gelen var.
Gelişe bak be.
Oo.
İyi ki vurdum, ben onu vuramayacaktım çünkü.
Abi devamı da var bence.
O adam aşağı mı atladı?
Yok.
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Ay benim can niye böyle oldu?
Yunus.
Adam very nice bir vuruş atmış sana.
Biri ateş ediyor galiba.
Aynen. O attı.
Baygınlık kaldırmış.
Ha, uyu.
Nasıl kaldım?
En az üç.
Yukarı gitti kanka.
En az üç. En az üç.
Ersem teksin.
Oğlum iki vardı orada.
Şurada adam kaldırmış baygını. Bir tane de arka çatıda var.
Attın one man squad abi.
Info.
Info.
Oo bombalar yağacak ha üstümüze.
O harbiden. Kapatmayalım abi.
Ha çatıyı gördüm.
Ben bir araçla geçiş yapıyorum. Adam
Kanka beni alsana. Ben M yirmi dörde nasıl düştüm?
Çatıdaki çocuk çıkmış olabilir.
açıkta göreyim de sana sıkmasın.
Canım full değil miydi ya benim? No no no. Eyvallah eyvallah. Yani sniper var adamlarda.
Buz arkası. Şurada buz arkası. Kaç kişiler acaba?
Ben şu canımı basayım. Tekrardan bayılmayayım.
Uğraşıyorlar uğraştırıyorlar ya.
Alanda mı?
Alan, alan da birazcık abi. Çatı vurabilir.
Hafif de alanda.
Şöyle bomba atsınlar, biraz sis atacağım da.
Bak bak bak.
İki çatı var.
<laughs> Tamam. Askeri faizi alacağım sizden.
Oğlum yerleri çok iyi, biz oraya kadar gidene kadar var ya. Bunlar bombalar bize ha full.
Bence hiç gerek yok kanka. Ben araca geçtim. Bekliyorum. Hiç gerek yok yani oraya şimdi.
Hiç mi?
Baygın yaptığımızda başlayacaktık. Yoksa şu an çok olmaz yani.
Çatta şu an iki kişi var aynen.
Oradan nasıl üç kişi çıktı lan?
Abi yoksa biri orada yatıyor mu?
Kanka buggy iki tane. Bir tane de aşağıda var. Yeni gördüm araçtakiler.
Aa ulan gelmişler, haberimiz yok o zaman ha. Bakalım alan.
Abi kaskım yok. Lootlara doğru gider.
Aynen benim de.
Şurutlara bir bakalım. Sen bir kask al.
İki yere gidiyoruz.
Sağda buggy iki tane kanka.
Aynen bir arkadaşısı.
Nerede?
Aldık onu, aldık onu burası.
Nerede görmüyorum. Heh.
Bak buggy'nin üstünde şu an hala.
Onlar mı?
Kulübede solda.
Kaç var?
Durmuşlar.
İki en az kanka.
Eş çatı var ha, canı yok.
Bir gibi de abi. Bilmiyorum, beş çıkabilir.
Bir abi galiba ya. Ben de bir gördüm ama
İçeride mi?
İki olabilir aynen.
dışarıda. Bir
Ne oluyor lan?
Can basıyorum.
baygın aldım, sayıları var.
Ya şurada
Adam var, adam var. Adam var hala.
Şey var. Ha buraya gelmen lazım. Oradan görüyor. Evet abi. Tam dur bir.
Kanka
Görmüyorsan.
Kardeşim info verme bak.
Or
abi arka gelecek ha.
Arka derken bunlar onlar zaten.
bir bombalıyorum abi. Fazla uğraştırmasınlar. Kaçıyor.
Bak.
Ey, ey.
Buggy'e bindi.
Nereye kaçıyor?
Helal.
Bir bomba
Tamam. Burada silahlar bak, sekiz x.
Mehmet abi bitirme de şunlar bir konuşma. Kardeşim niye?
Aa! Ya iki kişi birden vurdu ya.
O nereden abi?
Şeyde.
Sol sol sol. Sol.
Ha gördünüz bak, dümdüz duruyorlar.
Şey, atmışlar.
Bunlar onlar herhalde.
Hayır hayır lan, onlar değil.
Yok değil değil değil. Farklı.
Gitti onlar işte. Yunus senin kill geldi.
Efendim? Aynen bu tepede işte baygın aldım.
Yunus arka bitti mi?
Bitmedi. Yok bir kişi kaçtı buggy'yle.
Biri değil mi?
Aynen. Son bir kaldı ya.
Kaçtı emin misin?
Aynen kaç. Ya bilmiyorum. Emin değilim.
Bugün M yirmi dört diyoruz.
Ersin.
Yelek aldım kanka gel.
Ay.
Ha, tamam. Şöyle birazcık aynı.
sekiz x var burada da.
Biz alandayız.
Kask geliyor nasıl ya?
Bunlar iki mi ya?
sekiz x ben
Niye göstermiyor diğerleri?
İki gibi abi. Kaldırıyor.
Oh be. Pardon.
Bir baygın yapalım, basalım o zaman.
Paris
Bir daha yapın kanka.
Tamam geliyor baygın.
Ay.
Helal.
Geldi baygın Mehmet abi.
Helal Yunus. Çok güzel.
Tamam, sol sağa mı geçecek?
Eyvallah.
üç. Abi yeleğime bak ya. <laughs> on bir can.
Bunların önünü direkt kasmayalım mı abi?
Baygın o da.
Bir kaldı. Koşan mı baygın?
Abi arabayı
Sol.
Yo yo sol sol sol.
alayım mı abi?
Bak geçecek şimdi.
Ya araba, araç çok kötü abi.
Geçecek ona.
Bunlar da Yunus kask var burada.
Alalım.
Ayağına vurdum.
Memo gidiyoruz. Oha bu ne lan? Memo binsenize Memo.
Geldim.
Araç kötü ama götürür ya. Onların önünü direkt kessek var ya süper.
Alana gitmemiz lazım zaten.
Yo yo.
Onlarla uğraşmayalım bence. Gerek yok.
Amacımız farklı şu an.
Oo, sayı bayağı var da buradaki yılan tutmuşsa.
Senin öldürdüğün adam nerede acaba ya?
Herkesin yelek G G abi.
Yelek yok.
O şuradaydı ya.
Şu an yok. Bende. on bir can. Bir tane M dört mermisiyle gidiyor.
otuz üç.
Aha burada adam var. Kulübede.
O kesin o tek başına olana.
Adam drop'u almış abi.
Ha sola bakıyor ama ha, sola bakıyor, dikkat. Sol. O bagin tekerini alayım da kaçamaz.
Aynen.
Memo bununla bir gitsek mi ya? Biraz ilerlesek mi araçla?
Kanka bence gerek yok. Aa, baygın var. Bunu kim bayılttı?
Ersan dikkat.
Drop'ta baygın vardı. Aldım onu.
Kulübenin içinde mi adam?
Aynen içinde.
Aynen.
Abi önüne taş kurdu. Hemen dışına çıktı. Aa ona sıkıyorlar galiba arkadan.
Aynen.
Headshot dedi şurası.
Wee.
İçinde abi çıktı.
Ha bak sonuncularıymış bu. M yirmi dört sekiz X. Abi bu ne ya? Hepsinin perfect.
A V M var abi. Ersin abi A V M.
Nerede?
Burada.
Baygın.
Helal sana. Kanki önümüzdeki aracı almamız lazım ha.
Abi.
Ufuk yelekten düşerim ha. Hadi bakayım.
Abi yelek bulamazsan vereyim.
Tamam iyi bu ya.
Yunus sis attı.
A V M.
Bu üç yelek var abi.
A V M yok.
Burada burada. Lootla lootla lootla.
Aldım onu.
Loot abi.
Oo yelek de iyi, tamam.
Öldük. Kesin öldük.
Baygını kaldırdı da.
Ama araçtayım ben.
Nerede kanka?
Kanka şuradalar. Sının ucunu gördüm, göstermiyor.
Alana gidebiliriz abi. Bu alan vuruyor haberiniz olsun.
Aynen.
Mehmet abi bizi bitirdin.
Evet Yunus gene ön koltuğu almış.
<laughs>
Sıkıntı yok ya. Az. Kanka adamlar karşıda.
Ya kardeşim ne demek istediğimi şimdi anlarsın.
Abi soldayım ben düşmeyeyim.
<laughs>
Aracın
Sırası en düşük kimse sırası o düşsün ya. Yunus bayıl bakayım.
Helal Yunus, çok iyisin.
Eyvallah.
Kanka bu tepe değil değil mi ya?
Çimenleri tarıyorum. Sağ tepe abi. Buraya yeni çıkıyor.
Kanka alana gir, gir alana kanka. Şu evi alalım.
Eve kafa atacağım, ne diyorsunuz?
Çok güzel olur, çok güzel olur.
Oo doludur ha.
Full artı full.
Hiç sıkıntı yok. Girdik oraya aldık.
Dolu değilse şaşırdım.
Şaşırdın mı?
Evet.
Abi arka ev dolu. Dolu dolu.
Hadi be. Üst de gelecek birazdan.
Abi bakıyorum üstte.
Aa.
Aynen geliyor abi.
Nerede? Araç geldi.
Body yedi.
Adam ışınlanıyor.
Kolum koptu.
Aldım aldım. Aldım aldım aldım.
Great job.
Bunlar onlar da herhalde. İki kişi.
Taşa geçti, taşa geçti.
Nerede? Ha. Hadi be.
Oo arka tepe.
Aa, arka gelmiş.
Oo, oo, oo.
Bir baygın. Alan dışı kalabilme ihtimalleri yüksek.
Yani evet.
Bu çocuklar zıplıyor. Ha. Şey lan <laughs> ne yaptın, beni aşağı attın. Şeyler kanki.
Abi araç geliyor bak. Araç geliyor Ersin abi.
Info. Tamam.
Toros Squat he.
Sağ.
Squat. İnerse durmuşlar abi.
Memo buraya fokuslansanıza.
Bakıyorum.
Dört kişi tepede.
Ay.
Yunus yerini mi?
Yerimi de aşağı inmeyi deneyeyim mi?
Yo yo deneme deneme. Ben gelmem lazım. Dört, dört kişi var yukarıda.
Baygın.
Abi Yunus bir daha bayılırsa tutamayacağız.
<laughs> Senin rekorunu alacağım galiba.
O kadar.
Yapıyorsun bu sporu.
Eyvallah. Senin kadar olmasın. <laughs>
Bunlar ufaktan birbirine girmiş de olabilir.
Aa, arka var ya direkt.
Aa drop mu düştü? Yanlış mı gördüm?
Git al Yunus.
Pardon.
Ya ama ya. Oha be.
<laughs> Oy.
Ben daha görmedim seni. Neredesin? Kas gitti.
Sağ tarafta bir yerde o ya. Bizim göremeyeceğimiz yerden bak.
Heh, evet evet sağdan aşağı doğru iniyor.
Koşuyor abi sağda.
Aynı insan bir dur. Oo, birbirlerine girdiler.
Bayan bayan.
Ya bu ağaçları kim koydu ya? Ersin abi şu ağaçları keselim lütfen.
Hallediyoruz kardeşim.
Alan arkamızda on bir metre.
Sorun olmaz.
Sağda biri var abi şurada.
Çocuklar şey yapmıyor değil mi? Takılıyorlar herhalde orada. Belli de olmaz.
Arka, arkaya mı diyorsun abi?
Sis attı.
Aynen. O çocuklar zıplıyor ya.
Yunus koşacak.
Bir ara beni alan dışı kurtaranlardı.
Kesiyorlar abi vallahi. Kesiyorlar.
Geçen oyunu vermişlerdi.
Baygın aldım.
Yine verecekler büyük ihtimal. Kapışmıyorlar bizimle. Sol çıktı.
Abi pek öyle kesmiyor ama.
Bak işlemedi ya.
<laughs>
Demeç attım işlemedi.
Öyle bakıyor ya. Aa.
Uf.
Helal.
Kardeşim benim.
Sağ mı vurdunuz?
Sağ öldü abi.
Sol gidiyor.
Body yedi.
Mermiye kapat.
Ee, bak bak bu.
Oo, arkadakiler fena.
Arka vurdu değil mi?
Aynen aynen, çok güzel. İyi oldu arka.
Lan ben
Abi
Söylemen yeterli.
bayıltmıştım ama. Heh.
Beni aldın, beni aldın.
aldım Memo'yu.
Aldınız o memoyu.
Memo bayılmıyorsun.
Bayılmıyorum.
Abi
Ölüyorum.
Abi geliyor sol. İki kişi, iki kişi. Biri üstte. Biri şurada. Biri en alt. Bir en alta iniyor abi.
Ne yapıyor?
Kit var mı Ufuk?
Oo, üç kişi.
var var. İki tane bırak.
Hangi kişi abi?
Abi sola bir. Memo Memo.
Yunus orayı kırsak mı Yunus?
Kanka alan kapanıyor Ersin.
En sol mu? Sağ mı? Abi alana girmek zorunda. Benim baygını alayım.
Tamam.
Abi solda A V M'de var.
Tamam gidiyoruz.
Kırık yapma. Baygın.
Çok iyisin.
Burası alanmış.
Dörtlerse
Sanmam. O bir yere ateş ediyordu. Memo ben sağa gidiyorum.
bize ateş ediyor abi.
Kanka sağda adam vardı.
Bizde atıyor abi ya.
Evet değil mi?
Headshot var şu an.
Aynen sağdan.
Sağ mı?
Aynen aynen, sağın headshot'ı var.
O sağa geçersek onları sola.
Yapma.
Okey.
Ben geçtim sağa.
<laughs> Adam öyle kaldı. Bak ya.
Oradan nasıl aradan gördün de vurdun ya?
Ben Ersin abi
Bu öldü kanka. üç kişi var orada. Memo.
Abi üç üç aynen.
üç onlar hani.
Lan mer mermi alacaktım ya.
şimdi bayağı bir sinirlendim. Ersin buradan çatıya çıkabilirsin ha. Direkt çatıya.
Alan dışı onlara. Beni nereden gördün de sıktın, ben onu anlamıyorum
Ha çıkarım da.
Yardım ya.
ya.
Bir baygınları var.
Çok güzel.
Hı hı. Kanka herkes geçti mi? Oha Memo orada mısınız hala?
Kanka biz rahat rahat, sıkıntı yok.
Abi alan sıkıntı yok on metre.
Ben alandayım şu an. Kardeşim öldünüz ya. Alana mı bırak?
Abi bu killer boşa gidecek ya, bırakacaklar.
Ya bırakmazlar. Yo. Nasıl geliyor bomba ya?
Şansını denerler herhalde.
Denemeyecekler.
Memo dur ya. Al. Aa son adam alıyorum.
Göstermiyor ki.
Abi gelmeler zaten abi. Hani
Göstermiyor, gelmiyor adamlar kanka zaten.
Bir kaldı, bir kaldı. Lan.
Bana bırakacak.
Bıraktım ya. Aynı insan.
Ah be Mehmet abi, ben de vurabiliyordum.
Ben vurmadım zaten futbolda.
Get down man.
<laughs>
Ay.
Kardeşim.
on altı leş.